Ben Mehmed. Ali Osman'ın tahtında Mehmetlerin ikincisi. Peygamberi Zişan muştusuyla şanını imelceiş, Hak Teâlâ'nın takdiriyle namı Fatih olan. Ben Mehmed, Mehmetlerin ikincisi. Ömrünü milleti adına fetihlere adayan. İndi gene açılır o babı esrar. Gene dimdik dururum tarihin önünde. Rüzgar susar, sancaklar durulur. Vüzera-i devlet bel kırar, merdü meydan diz çöker.
Her ahlak etki yandı ya Resulallah.
Ben Mehmed, Ali Osman'ın tahtında Mehmetlerin ikincisi. Peygamberi Zişan'ın muştusuyla şanı nimelceiş Hak Teâlâ'nın takdiriyle namı Fatih olan. Hastur! Geçerim yiğitler yurdunun bağından. Yanımda gazilerin çatal bakışları, ardımda ölümsüz bellediğimiz şühedanın duası ile. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Şefkatim, bahşettiğim huzur, akım, gazabım, hiddetim karamdır. Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Devri devranımda zalime soluk almak haramdır. Atımın nalları arza vurdukça mümin sükun bulacak, kafir boyun bükecektir.
Ey bin yıl sonraki torunum! Ahtım olsun, İslam nurunu tam edecektir. İndi gene açılır o babı esrar. Gene dimdik dururum tarihin önünde. Fatih omuzlarıma yüklenmiş, mesuliyeti ağır bir keder. Fetih ise benimle yola çıkan şanlı bir kaderdir. Ey vilayet yıkmayı hükümdarlık sananlar! Ey mazluma gadredip İslam'ı hor görenler! Allah'ın gazabını kuşandım. Bekleyin. Geliyorum.